Merhaba arkadaşlar, ben Burak, yanımda yine Ömer var, Murat yok ve Dostlarla Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. İşte bu da bizim, bu Burak, bu Burak'ın tontişleri, bu Ömer, bu da Ömer'in tontişleri.
Lan.
Şimdi bunları, bu da Rıfkı.
Ben zırh yapacağım kendime.
Bunları Game Mode'dan yaptım, aldım. Şu evi de bayağı geliştirdik, bunları da Game Mode'dan yaptım. Yani yalan söylemeyelim. <laughs> Game Mode'dan yaptık yani bunu normalde.
Ama madenler ben kendim kazdım maden.
Aynen, o doğru abicim. Şimdi şuradan maden şeyimiz var. Bunlar da uyumsuz olmuş ama olsun.
Steam'den de mesaj geliyor. Ben kendime zırh yapacağım.
Evin üstü de böyle olmuş, onu da göstereyim.
Sana da yapayım mı?
Yap abi. Evin üstü de böyle olmuş. Neyse, hep gece, hep gece yani, hep, hep.
Niye hep gece ya?
Benim kılıcım yok lan, kılıcım, ne diyorsun sen?
Al lan şunu, al al. Fakir.
Bak bir de kullanılmış veriyor. Bu bölüm ne yapacağız?
Ben de
Bir de copyright yedik fena.
köy arayalım bu.
Fena copyright yedik.
Bu bölüm köy arayalım.
İşte böyle. İşte dünyanın sonuna gitme diye bir şey var. Copyright attılar. Ta ocağın içinde belli işte ocağın 7'sinde kalkacak. Ama ben bana copyright atana söyledim. Dedim şu iş bir kapat abi, şunu aramızda çözelim dedim. Bakalım karşı cevap bekliyorum.
Al şunu. Al şunları.
Ver abi.
Ha, tamam.
Altılık
Ayaklık yok mu?
yok.
Bekle, biz bir stek daha demirimiz var.
Ben şu tontişlerimi ev yapacağım. Ha, şu Rıfkı'yı öldüreceğim lan.
2, 3, 4. Rıfkı. Ben öldüreyim Rıfkı'yı.
Tam bir dakika, sen öldür. Lan Allah be.
<laughs>
Ne adam ya. Size gel şimdi ev yapayım ben.
Lan şunu ısıtayım bari.
Lan. Tontişlerimi ev yapacağım.
İşte ben de. Al şunu. Gel.
Bir saniye.
Ya aga bırak tonçları, bir dahaki bölüme yaparız. Köyü arayalım da şöyle bir. Evimizi ileride oraya taşırız.
O zaman ne yapacağız şimdi biliyor musun?
Köy başkanı oluruz. Köy ahalisi.
Hayır, hızlı çekimi başlatacağız. Köy bulma çabaları diye.
Tamam. Al şunu.
Ondan sonradan da tamam neyse. Hızlı çekimi başlatıyorum arkadaşlar. Hızlı çekimimiz başlasın.
Dın.
Devam ediyoruz.
Enderman'e buna çık.
Ya normal çekimde devam ediyoruz. Şimdi maden bu neymiş? Alet edevat. Alet edevatlar boş arkadaşlar.
Lan, lan ne oluyor, bana niye dalıyorsun?
Daha 7 saat önce daldım lan.
Oğlum lag var, fena lag var.
Hadi ben sizin evinize devam edeyim tontişlerim. Onlar miyavlayalı 9 saat oldu.
Bende lag var. Vay, kendine neler yapmış.
Vallahi ben kendi mintoşuma ev yapıyorum.
Ben de yapacağım lan.
Yapma, yap lan. Hadi bakalım hangi kimin daha güzel olacak. Benim tontiş.
Sende demir balta var. Tak tak kazıyorum tak tak.
Koşun. Ben tontişlerimi ev yaptım.
Lan kazma almayı unuttum.
Al gelin. Gel. Kalk. Kalktın mı? Kalk. Kalk gel. Gel. Aferin sana mama var. Sen gel otur. Bölümü bitirelim artık.
14 dakika oldu mu?
10-14 dakika oldu. Şu an 10 dakika falandır ama yine normal olmaz çünkü hızlı çekimde yaptık ya.
Yani
Yani normal olmaz. Sonra göte geliriz.
ben ev yapıyorum.
Ne yapıyorsun lan sen?
Kazmam bitti lan, kazma ver.
Bahane al.
Nereden buldun lan bu kazmayı? Demirlerimi mi çaldın?
He he.
Bitirdin mi bölümü? Ne bakıyorsun lan? Ben buranın içine kulübe yapacağım da.
Bak. Bak gel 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 bir gel bir gel bir bir gel bir gel. Bak şuraya Burak'ın tontişleri yazdım. Buraya tabela yetmedi. Ömer'in yazdım, tontişlerini de sen koyarsın.
Tamam. Sen nasıl yaptın lan?
Tontişlerimizi çok seviyorum ben.
Dümdüz mü yaptın? Niye dümdüz yaptın? Ben de öyle yapayım bari. Fazla blok harcamayayım.
Hayır yetmedi. Yetmedi. Oğlum şu crafting table'dan yap lan. Lan.
Bitirdin bölümü.
Yok. Daha bitmedi, dur. Birazdan bitireceğim.
Benimki çok şekil oldu ha.
Ben daha bir şeyler yapmalıyım.
Tontişler. Sizi ben biraz... İşte ana kalkma. Kalk sen de. Kalk sen de. Gelin. Gel. Oturma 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 öyle.
Lan blok yetmedi.
Otur otur otur. Tontişlerin güzel yeği bitti. Yeli bitmedi dur. Bu ne? Çık lan. Lan. Allah Allah. Size böyle geçiliyor mu? İşte size kilit koydum.
Şimdi crafting yok mu lan?
Ömer size dokunamaz. Buradan dokunur ama. Ama olsun. Çabuk hız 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 hız. Sakın bakma sakın. Hiçbir şeyime bakmayacaksın. Çabuk hız lazım bana, hız. Kum var mı lan burada? Bölüm bitireceğim. Kum var bana, kum. 2 tane. Vallahi abi ben şurayı bitireyim hemen. Çabuk çabuk çabuk. Allah nereye gidiyorum, hadi hadi.
Dur bakayım, böyle olmadı bu.
Öldüreyim mi lan?
Ay.
Tamam arkadaşlar, bölümü bitiriyoruz. Bir bölümde sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.